Merhaba ben Enes. İlginç ve İşe Yarar Ürünler serisinde 40 bölümü geride bıraktık. Bu videoda ise 20 ile 40. bölüm arasında en beğendiğim ve halen daha kullandığım bence en iyi olan ürünleri sizin için seçtim. Hatta ilk 20 bölümde de buna benzer bir best of videosu yapmıştım. Buraya linkini ekliyorum ve açıklamalar kısmına bu video bitiminde mutlaka o videoda göz atın. Ürünlerin sayısı fazla olduğu için özet olarak anlatacağım. Ürünün serinin hangi videosunda olduğunu alt kısımdaki nottan görüp ilginizi çekerse eğer detaylı incelemesini serinin o bölümünden izleyebilirsiniz. Tüm ürünlerin linkleri ve serinin oynatma listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Beğendiğiniz ürünler olursa o linkleri kullanarak mobil uygulama üzerinden alırsanız bu serinin devam etmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Son olarak gerçekten indirime girmiş ürünleri ve fırsatları Telegram ve WhatsApp kanallarımda paylaşıyorum. 54.000 kişi olduk. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Katılmanızı rica ederim. Yine her zamanki gibi serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yeni videoları da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüzden başlayalım. Bu mini bir retro oyun konsolu. Küçük cihazın içerisinde tam 50.000 adet oyun bulunuyor. 50'den fazla retro cihazın oyunlarını çalıştırabiliyor. Kablosuz 2 kolu ve kablolu olmak üzere 4 kol üzerinden 4 kişi oynayabiliyorsunuz. HDMI çıkışı sayesinde tüm televizyon, monitör, projeksiyonlarda kullanılabiliyor. Bu cihazın yaptığını cep telefonuyla veya TV Box'la veya bilgisayar kullanarak da yapabilirim diyebilirsiniz. Ama bu cihazda neredeyse tüm retro oyunlar tek konsolda toplanmış ve oyun yükleme, ayar yapma gibi olmadan tek tuşa basarak keyifle oynama imkanı sunuyor. Yine detaylı incelemesini buradaki videodan izleyebilirsiniz. Hatta burada benim mobil olarak oynamam gerekiyor diyorsanız da daha önce incelemesini yaptım. Anbernic markasının burada gördüğünüz model kodlu Retro El oyun konsolunu da önerebilirim size. Bunun içerisinde de 64 GB'da 50.000, 128 GB versiyonunda 8.000 adet oyun bulunuyor. PlayStation 1 dahil tüm retro oyun konsolları içerisinde mevcut. Yine kablolu olarak ekstra bir kol bağlayabiliyorsunuz. HDMI çıkışı üzerinden görüntü aktarabiliyorsunuz. IPS bir ekranı bulunuyor. Gerçekten oynaması oldukça keyifli bir ürün. Benim de çoğu zaman yanıma aldığım taşınabilir bir retro el oyun konsolu diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Logitech markasının F710 oyun kontrolcüsü. Çıkalı epey olsa da son dönemde PlayStation ve Xbox oyun kollarına gelen zamlardan sonra fiyat performans olarak öne çıkıyor. Pek ergonomik bir yapısı yok. Yani yeni konsollar gibi değil. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz. Elinize aldığınız zaman Logitech kalitesini hissettiriyor. 2.4 GHz dongle ile Windows 10 ve 11 ile tam uyumlu. Yani direkt Xbox kontrolcüsü gibi algılıyor bilgisayar. Yine burada PlayStation 5 ve Xbox kontrolcüsünün fiyat baremine çıkamıyorsanız bence alınabilecek en iyi seçeneklerden birisi. Bir diğer ürünümüz akıllı bir kumanda. Arka kısmında bir klavye bulunuyor. Bu sayede uzun yazıları kolayca yazabiliyorsunuz. Yine normal kumanda olarak ve Air Mouse şeklinde de kullanılabiliyor. 2.4 GHz dongle üzerinden klavye veya mouse destekleyen televizyona, bilgisayara, Android TV kutusuna, akıllı projeksiyona takabiliyorsunuz ve bir şey aramak istediğinizde klavyeyi ters çevirip yazmak normal bir klavyede yazmak gibi kolay oluyor. Bunun yine Air Mouse'u olmayan sadece klavye olan versiyonunu da serinin 28. bölümünde incelemiştim. Fiyatı daha uygun. Ona da göz atabilirsiniz.
Diğer ürünümüze geldiğimiz zaman arka kısımda gördüğünüz bir monitör lambası. Bu lamba çalıştığınız ortamı aydınlatıyor. Etrafta dikkat dağıtıcı şeyler varsa da çevreden daha izole hissedip yaptığınız işe daha fazla odaklanabiliyorsunuz. Şarkıcılara sahnede vuran ışık gibi, sahne ışığı gibi düşünebilirsiniz. Gözler otomatikman ışığın olduğu yere doğru odaklanıyor. Yani dikkatinizin bir bölgede kalmasını istiyorsanız oda lambasını da açmadan kişisel bir lamba gibi düşünebilirsiniz. Parlaklık ve renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ben 1,5 yıldır neredeyse her gün kullandığım, benim de acaba alırken bu ürünü gerek var mı diye düşündüğüm bir ürün. Kullanması keyifli, özellikle karanlıkta çalışmayı sevenler için ve odaklanmayı da bir miktar arttırdığını da söyleyebilirim. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman astronot ambiyans lambası. Odanızın ister duvarını veya tavanını rengarenk yıldızlar ile gökyüzüne çevirebilir. Çalışırken de güzel bir atmosfer oluşturabilir veya uyurken yıldızları seyretmek gibi bir ambiyans oluşturabilirsiniz. Özellikle bu gaming odalarında kullanılıyor. Kafası mıknatıslı bir şekilde istediğiniz yöne doğru döndürebiliyorsunuz. Powerbank ile de çalışabiliyor. Yanında güç kablosu ve kumandası da geliyor. Masada sağlam durması için de böyle bir ayak yapmışlar. Çok şık ve şirin bir ürün. Yani güzel bir ambiyans oluşturabilirsiniz bu ışık sayesinde. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman hareket sensörlü bir lamba. Koridorda veya çekmece içlerinde karanlık noktaları aydınlatabiliyor. Önündeki sensör sayesinde 3 metreye kadar ve 120 dereceye kadar olan hareketleri algılayıp yanıyor. Bir sensörü bulunduğu için de aydınlıkta çalışmıyor. 8 led ile yeterli bir aydınlık verebiliyor. Bence fiyatına göre her evde bulunması gereken kullanışlı bir ürün diyebilirim. Bir diğer ürünümüz Baseus markasının Type-C bir adaptörü. Type-C bağlantı üzerinden bağlanan tüm cihazlarla uyumlu tablet, telefon, Windows bilgisayar veya benim gibi MacBook'ta da kullanabilirsiniz. Benim seçtiğim modelde Gigabit Ethernet portu, hafıza kartı okuyucu, HDMI çıkışı, USB 3. İhtiyacınıza göre telefon takarsanız da yine OTG kablosu gibi de çalışabiliyor. Ben 9 in 1 versiyonunu aldım. Yani farklı versiyonları da var. İhtiyacınıza göre farklı modelleri de seçebilirsiniz. Diğer bir ürünümüz LED dijital duvar saati. Görünüş olarak dikkat çekici ve güzel bir ürün. Masanın üzerinde veya duvara kullanabilirsiniz. Güç kablosuyla çalışıyor. Elektrik gittiği zaman da içerisinde dahili bir pil bulunuyor. Bu sayede saati hafızasında tutabiliyor. Ayarlarından ister döngüsel ekran isterseniz de sadece saati göstertebiliyorsunuz. Ben koridora konumlandırdım. Oldukça şık ve güzel bir saat olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman RGB Big bir LED ışık. Normalde LED'ler bildiğiniz gibi tek renk olarak yanıyor. Örneğin kırmızı, mavi, yeşil gibi. Bu Big LED'lerde ise her renk kendisinden bağımsız olarak yanabiliyor. Bu sayede çok daha farklı ışık varyasyonlarında yanabiliyor. Yani gördüğünüz gibi tüm farklı renklerde modlarında böyle geçiş görebiliyorsunuz. Mobil uygulaması da mevcut. Müziğin ritmine göre farklı şekilde yakabiliyorsunuz. Örneğin burada bir masanın arkasına takıp güzel bir ambiyans oluşturabilirsiniz. Hatta ben burada elektrikli dart kabini yapmıştım. Onda kullandım bir tanesini. Şimdi bir tane daha aldım. Fiyat performans olarak oldukça başarılı bir LED ışık diyebilirim. Kumandası da böyle basit tarzda satılan LED'ler gibi değil, kaliteli bir kumandası bulunuyor.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman MagSafe Powerbank'ler. Hem Havit markasının hem de Baseus markasının powerbank'ini aktif bir şekilde kullanıyorum. MagSafe bildiğiniz gibi iPhone'lar için olan kablosuz bir şarj standardı. iPhone 12'den sonraki cihazlarda mevcut. Yine kılıfın arkasına takılan adaptörlerle birlikte bazı Android telefonlarda da kullanılabiliyor. İkisinde de 10.000 mAh'lik bir batarya mevcut. 20 wattlık hızlı şarjı destekliyorlar. Bu powerbank'lerin üzerini bir kablosuz şarj standı gibi düşünebilirsiniz. Yani kablosuz olarak koyduğunuz bir saat veya kulaklıkta şarj oluyor. Benim de powerbank kullanırken ki en büyük şikayetlerimden olan powerbank'in kablosuyla telefonun kablosunun bir yere dolanması derdini ortadan kaldırıyor bu powerbank'ler. Yani telefon üzerine iyi bir şekilde yapışıyor. Bu şekilde sallasanız bile herhangi bir düşme olmuyor. Küçük ve ince tasarımlarıyla birlikte pratik ve benim de her zaman çantamda taşıdığım powerbank'ler diyebilirim. Yani mutlaka bir MagSafe destekli powerbank deneyimlemenizi öneririm. Burada bir araya giriyorum. Eğer video işine yararsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Teşekkürler. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman elektrikli bir tırnak makası. Bu ürün hem tırnaklarınızı kesip aynı anda şekil verebiliyor ve törpülüyor. Yani tek işlemle iki işi halletmiş oluyor. İki farklı hız modunda yetişkinler için veya normal çocuklar için kullanabiliyorsunuz. Dokunmatik bir şekilde basıyorsunuz ve elinizi çekince duruyor. Bıçaklarına el girmiyor. Yani derine yerleştirilmiş tırnak etine herhangi bir zararı olmuyor. Yani isteseniz de fazla kesemiyorsunuz. 600 mAh'lik bataryası ile birlikte 2 saatte şarj oluyor ve 3 saat kesintisiz bir şekilde çalışabiliyor. Küçük yapısıyla taşımak için de pratik bir ürün. Bir yıldır aktif bir şekilde kullanıyoruz. Özellikle eşim aldı, çantasında sürekli bu ürünü taşıyor. Yani sensörleri sayesinde otomatik durma gibi özelliği de var. Hem yetişkinler için hem de özellikle tırnağını kestirmek istemeyen çocuklar için net bir çözüm. Yine yaşlılar için de gözleri görmüyorsa yanlış veya fazla kesme ihtimalinin de olmadığı için onlar için de oldukça uygun bir ürün diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman okuldan açıldığı tam bu hafta bizim yine tekrar favorimiz olan elektrikli kalem tıraş. Ürünün böyle bir tasarım bulunuyor. Alt kısmından 2 adet kalem pille çalışıyor. Kalemi bu şekilde buraya getirdikten sonra bastırıyorsunuz ve gördüğünüz gibi direkt hızlı bir şekilde <laughs> açıyor ucunu. Çalışma mekanizması olarak şöyle şu kısım çıkıyor ve buradan da çöpünü dökebiliyorsunuz. Şu an burayı açtığım için biraz buraya döküldü. Şöyle şu kısmı da açıp içini göstereyim size. Şu kısım tamamen çıkıyor. Şöyle görebildiğiniz gibi şurada bir kalem tıraş mevcut. Çift taraflı olarak. Yani şunun içerisinde bir motor bulunuyor. Tam olarak şu kısmı bastırdığınız zaman bu dönerek kalemi hızlı bir şekilde sivriltiyor. Şu an çalışmıyor çünkü tüm kapaklarının takılması gerekiyor. Öyle bir güvenlik önlemi koymuşlar. Bu da güzel olmuş. Bir diğer ürünümüz ayak yükseltici. Hatta şurada gördüğünüz ürünün kendisi. Ben bu ayak yükselticisini sürekli bir şekilde kullanıyorum. Koltuk ne kadar kaliteli olursa olsun sağlıklı bir oturuş pozisyonu için mutlaka ayaklarınızın yere tam basması gerekiyor. Ben de kışın burada gördüğünüz UFO'nun ayak ısıtıcısını kullanıyorum. Yazın ise bunu kullanıyorum. Kadifemsi bir hissi var. Kaymaz tabanı ile yerde sabit duruyor.
Kılıfını çıkartıp makinede yıkayabiliyorsunuz. Yine iç kısmında hafızalı bir sünger kullanılmış. Ayağınızın değdiği zaman böyle hoş bir hissiyatı bulunuyor. Yani illaki bunu almak zorunda değilsiniz ama eğer bilgisayar başında uzun saatler boyunca vakit geçiriyorsanız bence mutlaka bir ayak yükseltici alın ve konfor ve rahatlık farkını görün derim. Bu ürün istediğiniz bir ürünü uzaktan kumandayla kontrol etme imkanı sağlıyor size. Kumanda üzerinden prizdeki gücü açıp kapatabiliyorsunuz. Örneğin ışıklara, vantilatöre, panjura veya abajura nereye takmak isterseniz. Ben ışıklarda kullandım. Hepsini aynı anda açma kapatma özelliği de mevcut. Şu an gördüğünüz gibi buradaki ışıklar bu kumandalarla açılıp kapanıyor. Yine dartın ışığını ve bilardo odasındaki ışıkları da bu kumanda sayesinde kontrol ediyorum. 20 metrelik bir çekim mesafesi bulunuyor. Pratik ve kullanışlı bir ürün diyebilirim. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman Bayfan markasının bir nemlendiricisi. Bu ürün hem kuru havayı nemlendiriyor hem de içerisine eklediğiniz uçucu yağlarla rahatlamanızı sağlıyor. Kumanda ile kontrol ediliyor, renk değiştirebiliyor, zamanlama fonksiyonu da mevcut. Bu zamana kadar denediğim 3 hava nemlendiricisinden de mutlaka ufak da olsa bir akıtma oluyordu. Bunda olmadı. Yani çalışırken de hafif böyle su şırıltısı gibi bir sesi var. Özellikle kışın ben bu odayı da klimayla ısıttığım için hava çok kuruyordu ve havayı nemlendirmek için o açıdan işimi fazlasıyla gördü diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman akıllı bir araç kamerası. Bu araç kamerası şeritten ayrıldığınızda uyarı verme, çarpışma algılama, şüpheli şahıs algılama, öndeki araca yaklaştığınızda uyarı verme, yola aniden çıkan bir yaya veya taşıtta uyarı verme, sesli kontrol ve 360 derece dönerek kayıt yapabiliyor. Yine ekstra özel bir kabloyla siz arabada yokken de 24 saat boyunca kayıt gerçekleştirebiliyor. Detaylı incelemesini buradaki videomdan izleyebilirsiniz. Bir diğer ürünümüz dikey bir priz. Şu kısımda her gün kullandığım bir priz. 8 adet fiş çıkışı, 2 adet tip A ve 1 adet de tip C girişi mevcut. Benim bunu almamdaki en büyük sebep az yer kaplaması, dikey olmasıyla birlikte taktığım fişlerin de birbirlerine engel olmamasıydı. Yani elinize aldığınız zaman malzeme kalitesini hissedebiliyorsunuz. Giriş ve çıkış değerlerini görüyorsunuz. Çok hızlı şarj etmiyor ama bence gayet yeterli. Önemli avantajlarından birisi 1700 jüllük bir akım koruması da mevcut. Bu prizin birkaç farklı versiyonu da bulunuyor. Benim aldığım bu en soldaki versiyon. Masanızı derli toplu bir hale kullanabileceğiniz oldukça şık ve kullanışlı bir priz diyebilirim. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz Go markasının altıgen ışıklı panelleri. Odam için aldığım en şık ışıkların da net olarak bunlar olduğunu söyleyebilirim. Bu ışıkları duvara yapıştırıyorsunuz. Şeklini istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Uygulaması üzerinden yüzlerce animasyon modu mevcut. Müziğin ritmine göre yanabiliyorlar. Sesle kontrol edilebiliyorlar. Kutu içerisinden 10 tane çıkıyor ve odanıza çok ayrı bir hava kattığını da söyleyebilirim.
Bir diğer ürünümüz Victorinox markasının meşhur İsviçre çakısı denen bu markanın minik bir çakısı ve ben de sürekli anahtarlığımda taşıyorum. Bu çakı ile birlikte tornavida, kürdan, cımbız, bıçak, şişe açma, törpü, kablo sıyırma gibi özellikleri mevcut. Yani çok küçük ve kibar bir ürün. Hatta cımbızında bir pusula özelliği bile koymuş adamlar. Tam olarak anahtarla takılacak boyda, yani her gerektiğinde kullanım için sürekli yanımda olan bir çakı. Şiddetle de önerdiğim bir ürün diyebilirim. Bıçağı küçük ama çok keskin. Özellikle kargo paketlerini çakıyla açıyorum. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman MagSafe bir cüzdan. 2 yıldır kartlık kullanıyordum. Herhalde evde cüzdanı en çok kaybeden bendim. Telefon nerede veya cüzdan nerede sorusunu ortadan kaldırmak için telefonla cüzdanı birleştirdim ve şu an en azından sadece telefonum nerede diyorum. Telefonun arkasına sağlam bir şekilde oturuyor. İçerisine 3 adet kart koyabiliyorsunuz ve kartlar çok sağlam bir şekilde duruyor. Yani herhangi bir şekilde bir düşme olmadı bu zamana kadar. Orijinal Apple olanları da mevcut. Ancak fiyatlar çok ciddi manada artıyor. Benim kullandığım Spigen markası. Benim gibi cüzdanım nerede diye arıyorsanız eğer sürekli ve çok fazla kart da kullanmıyorsanız bu tarz MagSafe destekli bir cüzdan almanızı öneririm. Bir diğer ürünümüz Xiaomi'nin şarj edilebilir bir mini fanı. En düşük güçte bile etkili bir serinlik veriyor. Dahili olarak 4000 mAh'lik bir pili var. Kablosuz olarak da 10 saat boyunca kullanılabiliyor. Minik ve şirin yapısıyla dikkat çekiyor. Gördüğünüz gibi direkt güç verebiliyorsunuz. Boyutuna göre çok fazla serinlik verdiğini söyleyebilirim. Fiyatı bir miktar pahalıydı. Son dönemde biraz indirime girmiş. Detaylı incelemesini buradaki videomdan izleyebilirsiniz. Bu ürün bir köpek kovucu. Köpeklerin duyabileceği ultrasonik bir ses dalgası yayıyor ve köpeklerin kaçmasını sağlıyor. Yani burada köpeklere herhangi bir zararı yok. Size birinin çok tiz bir ses dinletmesi gibi düşünün. Köpeğin de konforunu bozuyor bu durum ve sesin geldiği yerden uzaklaşıyor. Yani saldırgan bir grup köpek üzerinize geldiğinde kullanmak için üretilmiş bir ürün. Keyif veya eğitim için kullanılmaması gerekli. Cins bazı köpeklerde daha az etki gösterdiğinle alakalı kılavuzunda bilgi mevcut. Benim denediğim tüm köpeklerde işe yaradı. Şu an ise kayınpederim köyde aktif bir şekilde kullanıyor. Bir diğer ürünümüz Lumin markasının bir soğuk içecek termosu. 7 saat boyunca Stanley'in termosuyla bu termosu kıyasladım ve ikisinde de 4 derecelik bir düşüş oldu. Bu termos soğuk tutma performansı açısından özellikle fiyatı düşünüldüğünde gayet başarılı denebilir. Eksi kısmı düşünce parçaları çok sağlam değil. Benimkinin üst kısmında bir kırılma oldu. Ancak soğuk tutma kısmına bir etkisi olmadı. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman televizyon taşıma aparatı. Bu ürünle birlikte ev içerisinde televizyonunuzu balkona, terasa veya istediğiniz yere kolayca taşıyabiliyorsunuz. Ben 32 inç bir monitör bağladım. 60 inçe kadar da destekliyor. Monitörle birlikte 40 kiloluk bir taşıma kapasitesi bulunuyor. Güzel bir şekilde dengelenmiş, yani öne veya arkaya bir esneklik olmuyor. Tekerlerinde kilit mekanizması var. Kablo içinde bir kanalı da bulunuyor. Önünde bir stand mevcut. Buraya istediğiniz herhangi bir şeyi koyabilirsiniz. VESA uyumlu, yani fiyatı bir tık pahalı ama bence sonuçta televizyonlar da ucuz değiller. Ürüne ihtiyacınız varsa bence mutlaka göz atmanız gerek. Ben buradaki televizyonda şu an aktif bir şekilde kullanıyorum.
Bir diğer ürünümüz minik bir bıçak bileme aleti. Küçük ama etkili bir ürün. Altındaki vantuz ile tezgaha yapıştırıyorsunuz. Bıçağı aşağı doğru çekiyorsunuz. Bilerken adeta böyle bıçağın da metallerini soyuyor. Çok keskin yapıyor. Yani benim beklentimden daha keskin bir şekilde bıçakları bilediğini söyleyebilirim. Evet, ürünleri bu kadardı. İlk 20 bölümde incelediğim en iyi 25 ürünü de buradaki videoya koydum. Yine serinin oynatma listesi de buradan izleyebilirsiniz. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. O linkleri kullanarak mobil uygulama üzerinden ürünleri alırsanız da bu serinin devam etmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.